Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte armodla atıyoruz. Armod temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalım arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan arı moduna atlıyoruz ve her zamanki gibi ben ilk atlatan benim, aynen benim arkadaşlar yani.
Aynen, aynen.
Hiçbir gramla zorlanmıyorum atlatırken ve VSS.
Aynen, aynen.
Aha. Mini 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 mini. Bu gitti. Gel gel.
Oğlum.
Al. Tuttum. Tamam, yat lan aşağı.
Lan saniyesinde adam bitirdim lan.
Efendim?
Saniyesinde adam bitirdim.
Kardeşim vektör müsün be?
Gerçek Victor benim lan.
Tamam, çok iyisin Naruto. Arkadaşlar 2 kill aldık, araç var mı Naruto?
Vallahi koşuyorum.
Loot yapma, loot yapma, ben sana silah veririm, git git araç ara. Arka tarafa git sen de arkadaş Naruto.
Aa var buggy.
Tamam da arkadaşlar dedim ya. Gel kardeşim hemen.
Buggy var.
Tamam al. Arkadaşlar buggy var.
Buggy var.
Tamam tamam. 2 killim var. Daha gidip militeriden dur konuşayım.
Buggy var.
Militeriden şey yapacağız.
Oğlum buggy var, ne yapacağız?
Militariye gideceğiz. Militerden kill alacağız. 2 kill var, yaparız bunu fazla.
Lan buggy var diyorum, ne anlatıyorsun ya?
Tamam, buggy var arkadaşlar. Naruto öyle diyor. %70'i abone olmayanlar var. Benim bir canım sıkıldı. Zaten izliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir aboneye basacaksınız. Ücretsiz zaten. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hani dur. Ne gerek var oğlum, dönüyorsun, oyuncu mu?
Oğlum ya ölseydin?
Ya bir geç Allah aşkına ya, uzatma ya.
Ya ölseydin kardeşim.
Thompson'ı alacağım. Thompson'ı bırak ya Naruto, hadi acele etmemiz lazım.
At.
Hadi.
At. Al. Al şunu. Al şunu.
Arkadaşlar ananı avradı, ne yapıyorsun salak?
Oğlum loot'u bırak lan.
Lan bak loot işin var ya, bu var ya bak bu az değil ha Naruto.
Hı hı.
Yani dediğim gibi arkadaşlar zaten ücretsiz, yani kolay da abone olunuyor.
O zaman.
Bir abone olursanız bir de 31 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum.
Aynen kardeşim.
Yani izleyenler zaten bak sen attın kardeşim like'ı.
Bak. Sasuke.
Sen de atarsan 31 bin like olur yani. Bir like bile bizim için çok fazla.
Bak ben 31.
Teşekkür ediyorum.
like benim, aynen. Aynen.
Aynen. Gelir arkadaşlar. Bak siz yaparsınız. Teşekkür ediyorum. Şimdi geldik militeriye. Naruto bak beni sinirlendiriyorsun, doğru düzgün oyna.
Hadi lan oradan.
Kaydı başlattın mı? Aha skan da var, güzel.
Başladım.
Çatıya çıktım ben.
Tamam.
Bu bizi gördü mü?
Gördü.
Şuradan skan. Nerede bu?
Karşıda. Ha burada.
Aha sağda. Bekle.
Bomba attım lan oraya.
Bekle.
Basarız.
Nerede lan bu? Ha bunun arkasında.
Oğlum burada.
Nice. Tamam. M4 mü vardı?
M4 mü lan o?
Alıyorum. Naruto sal.
Neyi?
M4'ü sal. Allah Allah.
Oğlum ne sinirleniyorsun lan? La heyecanlanma lan.
Lan mermi ver.
Ay şarjı yaptılar.
Mermi ver mermi.
Attım al.
Bir de enerji at varsa.
Enerji al, bir tane attım.
Tamam.
Al biraz daha 5 eller.
Ya mermi at. Oğlum bak var ya.
Attım.
Tamam gidelim hadi.
Ne var? Ne yapacaksın lan ne?
Bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım. Go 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 go. Arkadaşlar güzel 5 kill, daha fazla kill alacağız şimdi. Siz rahatınıza bakın. Arkaya yaslanın. Keyfinize. Heh, aynen.
Çekirdeğinizi alın.
Hemen izleyin siz. Bak Joker ismi.
Yapması belli.
Gerçek Joker benim. Bak yemin ederim var ya, sinirlendirme beni.
<laughs>
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni
Yemin etme lan mal.
Gidiyoruz. Let's go. Helva yapsana. Helva yapsana.
Kızı yumrukladılar lan.
Ki, ya kim yumurtladı?
Bir tane Arap.
Bu arabanın ben var ya. Nereden biliyorsun kız olduğunu?
Yapma Sibel ismi.
Yapma Sibel mi?
Evet.
O arabanın ismi neydi? Sen onu bana bir bırak. Arabanın ismi neydi?
Tamam. Sasuke.
He, İsmi neydi lan? Söyle. Ha Elif var.
Sasuke.
Lan bak boş adam ya. Boş boş. Arkadaşlar gidiyoruz. Poçinki'ye geldik. Poçinki'ye bir gir. Bak sesimi duydum lan ben. Yok duymamışım. Kötü kötü kullanıyor ya bak. Bunlar hepsi bak. Hepsini benden öğrendi bunların. Soldan git soldan. Bak. Bu yanlış işte. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yanlış. Ananı avradını. Çık çık red zone hemen çık. Aa buggy durmuş arkada.
Nerede?
Toki'de adam var mı? Bakıyorum da. Yok gibi.
Kardeşim.
Ha var var var. Tamam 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 tamam.
Kardeşim yarın gel araç kullanıcısı olarak işe başla.
Ha burada. Burada ilk katta. Lan o bu şey.
Aga.
Bekle. Selamünaleyküm. Zıplıyor. Alo. Naruto aracı hazırla aracı. Aracı aracı. Kanka biz gidiyoruz, ellerinize sağlık. Görüşürüz bay bay. Mik açmıyor adam. Ya bende mi sıkıntı var bilmiyorum ama bence bende sıkıntı yok.
Lan.
Aa birisi pusmuş.
Oha.
Bu zıplıyor mu bir saniye? O zıplıyor mu? Ne oluyor lan? Bu zıplamıyor. Bu ne oluyor kardeşim? Birisi zıplıyor, birisi zıplamıyor.
Sadece Mehmet.
Sadece Mehmet. Ha, Mehmet.
He.
Hadi Naruto hadi hadi.
Gel.
Gidelim kardeşim gidelim.
Uçayım mı lan?
Gene mi uçacaksın?
Uçayım mı? Uçla uçayım.
Tamam uç Naruto.
Tamam kardeşim.
Kuş gibi uçtuk. Uy başlık çıktı.
Ne?
Göklerde kartal gibiydik başlık.
Sadece bu mu?
Göklerde kartal.
Evet. Aa adam var.
Arkadaşlar arı moduna geldik ve adam olabilir.
Var mı üstü adam? Ay üstü adam ölmüş ama.
Atla.
Oğlum anana al. Ya her şeyin bok gibi Naruto senin ya.
Niye, ne oldu oğlum?
Canıma bak. Canıma.
Ben de atladım, benim niye gitmedi? Çünkü.
Zayıf oyuncu sen kullanıyorsun çünkü.
Hayır.
Oha.
Ne?
Ya biz atlıyoruz. Niye adam gelmiyor ya?
Oha. Lan gerçek Joker.
Gidelim gidelim bak sinirlendim. Ne?
Joker.
Marked a location.
Gerçek Joker benim lan şerefsiz. Hadi gidelim. Çok kötü değil ve aha araç.
Araç.
Oyna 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 oyna.
Dönmüyor, dönmüyor. Buggy dönmüyor.
Tamam durdular bekle.
Sasuke ben döneyim mi etraflarında, sen vur.
Aa aynı şey diyecek. Aa kaçmış. Tamam tamam bekle. Dikkatlerini dağıt. Aynen sen. Ya nasıl ölmezsin ya? Gel Naruto.
Az.
Kaç. Ya niye küfür ediyorsun lan? Aldım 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 aldım.
Helal.
Eklenti falan yok arkadaşlar bu arada yani kör olabilirsiniz. Sıkmana gerek yok.
Aa tek yedi lan.
He?
Tek yedi.
Ya geç Allah aşkına, kilim yok zaten diyorum ya.
Ağlama lan, tek kill aldım.
Oho kardeşim bu yani çok zayıf oynuyorum bak. Sinirlendiriyorsun beni.
Kardeşim. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Boş yapacak mısın?
Yapacağım.
Yap bakayım.
Boş.
Oğlum yap diyorum Sasuke.
O zaman gelsin.
Yap.
<laughs> Ha yapıyorum arkadaşlar.
Yok. Yap bakayım. <laughs> Aynen.
He gördü, İngilizce konuştum arkadaşlar yani sizin yani anlamadıysanız sizin İngilizce dilinizde sıkıntı var yani eğer bilenler için.
<laughs>
Good morning, good morning. Good morning.
Aynen.
Naruto bak dolaş güzel bir yerleri. 9 kilim var, beni sinirlendirme. Ha sağda buggy vardı sağda. Aa adam var çok iyi. Oha bir sürü. Tam dur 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 sprey ettim. Sıkma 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 sıkma.
Sıkmayacağım.
Bende. Ha buradan görünmüyor ya. Kardeşim yapma yapma. Tam bir Victor'üz ya. Abi tam bir Victor ya.
Zıplıyor.
Zıplıyor mu?
Vallahi bir tane
Bekle bir oynayalım. Kaç kişi ya? Bak sıkıntı işte ya.
zıplıyor.
Öbür adamlar da.
Dur ben gideyim. Dur ben gideyim.
Tamam zıplıyorsa bekleyelim. Hemen konuşalım. Selamünaleyküm. Kaç kişisiniz oğlum? Alo kanka. Abi sesiniz gelmiyor ya. Lan ses gelmiyor. Sesim geliyor mu? Sesim geliyorsa sıksana yere.
Öpücük at bence.
Ha, ne yapıyorsun lan? Sıkma.
Tavasına sıkıyorum.
Ha tamam yanlış anlarlar. Kanka bak beni duyuyorsanız eğer benim kilim az. Fazla killamaya çalışıyorum. Sizi vuruyorum, ellerinize sağlık. Görüşürüz, bay bay. Videodan izliyorsanız bay bay. Adamsınız. Ellerinize sağlık. Öpüyorum sizi. Görüşürüz, görüşürüz Naruto diyecektim. Hadi hemen gidelim Naruto. Hemen arkadaşlar. 12 kill var. Yani 8 kill alabilir miyiz Naruto?
8 alamayız da 88 alırız.
Yani bu lafta bir bok yok yani.
Yani espri de değil. Düşünsen <laughs> adam da yok. Mal arkadaşlar yani düşünün, bunda video çekiyorum.
Arkadaşlar like atın.
Geçenki dediğim gibi yani help me.
Arkadaşlar like atın.
İngilizce bilenler için help me, beni bundan kurtarmak siz.
<laughs>
He? Ne diyorsun lan?
31.
Hadi gidelim Naruto.
Aa, haritayı aç, haritayı aç.
Ne? Evet.
Aç.
Evet. Aa sağdalar değil mi? Sağ sağ sağ. Sağ tarafa gelmeleri lazım. Tamam arkadaş.
Gel.
Aa sol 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 sol. Çatışmayın lan Allah aşkına.
Bug yapmış olabilir, bug yapmış olabilir.
Hayır hayır hayır. Tamam alıyorum alıyorum alıyorum. Hayır bot baydı kilimi ya.
Ya ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Oynasana. Niye dümdüz gidiyorsun öyle?
Killini almadın mı?
Aldım aldım killerimi de senin oynayışın beni çok sinirlendiriyor.
Daha niye boş yapıyorsun ya?
Bana bak, bana sal, bana sal.
Sıktın mı?
Sıktım, fazla sıktım. Ha dönüş he. Şerefsiz dönüştü. Kaçtı mı?
Çatıda adam var, çatıda adam var.
Bekle çatıdakini oynayacağım önce. Bekle Naruto, bekle bekle bekle. Nerede sen bir fake atsana. Nerede? Burada değil, tamam tamam. Tamam.
Aşağıda var.
Aşağıda vardı aynen.
Kelebek.
O dönüşen adam nerede ya?
Dönüşmedi, gel.
Dönüşmedim, dur aşağıda da adam var.
Kelebek var.
Bekle kardeşim sakin.
Bak dışarıda mı lan kelebek?
Dışarıda da var. Kelebek de var. Her şey var. Güzel oldu ya buraya gelmemiz.
Kelebekler ben beklemem.
Ha gördüm. Bir saniye.
Sasuke.
Bekle. Kardeşim kör mü sandın sen bizi? Aha. Gel Naruto bana gel.
Hayır, neredesin?
Çatıdayım çatıda.
Aa, adam koşuyor.
Aldın ya adamı. Gelebilir misin?
Koşuyorum ya sana direkt.
Tamam burada pus alırsın adamı rahat.
Aa, lan sıkıştım.
Gel gel koş bana bana koş.
Lan dur dur.
Naruto yapma bak. Bir adam var. Birisini alırsın ya bir adam.
Ya alırım da almak kolay.
Helal.
Sasuke sana bir çok çok kaliteli bir espri yapacağım.
Ay göstermesem alabilirdim ya. Hah yap.
Kelebekler ben beklemem. He, anladın mı? Hani kelebekler ben beklemem.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Kele kim?
Oğlum kele boş yere ya. Devam devam devam.
Arkadaşlar yani düşünün işte bununla oynuyorum yani. Boş adam gördüğünüz gibi yani. Naruto sen niye böyle bir insansın ya?
Lan kelebek var. Kelebek var aşağıda.
Tamam onu da alacağım. Onu da senin ben. Gel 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 gel. Yok mu biz patlatması kelebeğin? Kelebek.
Aa bak bak burada.
Nerede? Bana geliyordu lan tam. Sen bir şey yapma Naruto. Kill almam lazım benim. Nerede bu?
Oğlum yukarıya çıkıyor.
Aha. 7 bir tane. 7 2.
Helal lan sana. Aga be.
Aga be. Büyüyünce geçer kardeşim. Hiç üzülme.
Hadi gidelim.
Gidelim. Ne lazım bana? Ha dikey lazım. O zaman bundan paraları alayım ben, aldım mı? Güzel. Gördünüz mü arkadaşlar taktiği? Hemen buradan dikeyi de yapıştır. Daha ki vardır inşallah.
Hadi.
Ya, görüyorsunuz mu arkadaşlar şansımı yani? Bu şansım, hayattaki şansım bu. Tabii gitsene, solda bir adam gördüm galiba. Tamam yavaş. Aha bak görüyor musun? Ama ben onları görmedim yemin ederim.
Kaile la kapıyı şerefsiz.
Tepede sandım.
Vur.
Aha.
Lan.
Ananı ananı ananı.
Lan oğlum. Lan atlasana mal.
Baydım mı tam? Oha.
Biden.
Tam sonunda baydım, güzel. Sat sat sat. Sisleri yapıştır, bitirme bitirme. Tamam tamam bırak.
Bak bak şurada.
Kavura gitsene, kavura gitsene.
Oğlum vursan çok açıkta.
Tamam. Kör ettin beni kendine. Güzel.
Öldüler mi? Nasıl bu?
Öldü öldü.
Lan birini yanlışlıkla ezdim.
He?
Birini yanlışlıkla ezdim.
Ha, sen mi? Aynen aynen, onu bir fark ettim, bir sinirlendim. Yok mu Naruto başta şey yazmam?
Sasuke.
Legolas abi vurdum.
Niye?
<laughs> Legolas ya ismi. <laughs> Legolas abi buradan selamlar sen izliyorsan.
He. Legolas abi sana bir şey atsın.
<laughs> İyi eğlenceler abi.
Aha.
Bırak lan abimi. Vermem sana ben.
Lan oğlum adamlar savaşı bu arada, adamı vurursa bir kişi kalacak.
Aa gidelim lan o zaman. Gel gel.
Aracımız yok ki.
Arkadaşlar başlığı beğenirsem yapabilirim yani. Ben...
Ah tamam. Aa vurdu.
Ya ama 20 kilo oldu bak. Alan ölmesin.
Ne oldu lan?
Lan alan ölmesin adam. Allah çarpsın 20 kilo olmazsa var sinirlenirim. Çok kötü sinirlenirim. Bir de adamı AVM ile vurmak istiyorum. Naruto.
Ne var lan?
Yapma oğlum.
Neyi?
Bir sürü bomba attı ya. Oha.
Düş ya. Ne düşünüyorsun ya?
Burada mı lan? Değilmiş.
8x var.
He?
8 var.
Tamam getir alırım.
Yo.
Arkadaşlar oynuyoruz. Buraya kadar izliyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.
31.
Naruto bir şey yapalım mı? Bak dümdüz git, tamam mı? Ben de şey yapmaya çalışayım. Ananı avradını.
Hadi yap.
Aa vurabilirdim ya.
Hadi yap.
Hayır vurabilirdim. Ananı avradını hayır. Naruto ölme lan. Ya 20 kill yapamadım ya. Ya Allah aşkına nasıl olmaz? Ben niye denedim kahvemi?
Sen bir malsın. Sana malsın.
Adamda da var ya her şey var. Bekle bir saniye arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Bekle bir saniye Naruto.
<laughs> Video kısa sürünce en Sasuke olur.
<laughs> Hayır salak. O yüzden değil yani, ben videodan aklımda bile o yoktu.
<laughs>
Naruto arkadaşlar işte öyle şeyler düşünüyor yani.
<laughs>
23 kilo oldu. Ben toplamı diyordum zaten yani arkadaşlar. Yani ben 20 kilo değil onu demedim.
Ha.
Anladınız mı arkadaşlar?
Mal.
Videonun sonuna geldik ya. Naruto zayıf kullandı gördüğünüz gibi. Adama şey diyor. Önünden geçiyor adam da ya vurabilir bizi.
Bak Sasuke, sen orada ne dedin?
Zayıf oynuyor arkadaşlar adam.
Düz git.
Ne?
Oraya koyacağım bak. Ama bunu ben bir sakince oynayıp geleyim.
31 arkadaşlar. 31 baskın oldu.
Kanka.
Niye çıktı lan bu hesaptan? Gir bakayım bir daha. Şaka yapıyorum.
O hesap ama.
Hayır hayır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Kanka bir kere istek at be.
Bir sinirlendim ben, 20 kilo olmadı ama ben toplam demiştim yani, siz biliyorsunuz zaten. Tamam arkadaşlar, Naruto fazla uzatmaya gerek yok.
Oğlum kabul etsene lan.
Yok yok, bir saniye ben bu hesapsa bu hesap. Videonun sonuna geldik, umarım beğenirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Dur Allah aşkına bir kabul et. Bir şey göstereceğim.
Tamam hadi hadi.
Bak dünyanın en iyi oyuncusu geliyor. Bak bak.
Bak bak.
Bak dönsün bir.
Sesini kapattım, evet.
Nasılım?
Uy, Victor Reis mi be? Çok yakıştı arkadaşlar. Çok iyiydi. Evet, videonun sonuna geldik. Kanallarımız aşağıda abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Fazla uzatmayayım. Seviliyorsunuz. Seviyorum sizleri.
<laughs> Video kısa oğlum uzasın.
<laughs> Senin kısanı ben. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Aha.